Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimize hepiniz hoş geldiniz. Ben Uğur. Bugün nümerik hesaplama yöntemlerinde on üçüncü dersimizde interpolasyonun dördüncü partı Lagrange interpolasyonuna giriyoruz ya da Lagrangian interpolation'a giriyoruz. Ve bu videodan sonra interpolasyonla ilgili örnek çözümü videosu gelecek. Ama konu olarak son dersimizdeyiz. Peki nedir bu Lagrange interpolasyonu? Bunu çok duyduk. Bir örneğini yaptık. Simpson üç bölü sekiz üzerinde özellikle. Ama başlamadan önce bir soru. Sizce bin yedi yüzlerin sonunda bilgisayar yok. Elinde yalnızca birkaç sayısal ölçüm olan bir matematikçi bu ara değerleri nasıl bulmak ister? Nasıl bulabilirdi? Joseph Louis Lagrange on sekizinci yüzyılın ortalarında, yani bin dokuz yüz ellilerin civarlarında bu problemi sistematik olarak çözmenin bir yolunu bulmak istiyor. Ve diyor ki işte o dönemde astronomi, fizik, hatta takvim hesaplamaları için ara değer çok önemli ve Newton yöntemlerini kullandığında da illa bir tablo oluşturacak, edecek. Diyor ki var bu Newton'un yöntemleri ama doğrudan tablo oluşturmadan bir polinom formülü yapmak istiyordu. İşte ölçüm noktalarını al, tek bir formülü hepsinden geçen polinomu yaz, bitti. Hedef tabloda adım adım doldurma yapmadan tek adımda kapalı bir form oluşturmaktı. Ve Lagrange'ın aklına da şu fikir geliyor. Bir polinomu öyle parçalar halinde kurayım ki her bir parça sadece bir noktada aktif olsun, diğerlerinde sıfır olsun. Aa, neden? Çünkü böylece o parçayı o noktanın y değeriyle çarparım, o noktanın katsayısı polinoma eklenmiş olur. Ve bu parçaları toplarsam da hepsinden geçen bir polinom elde ederim diyor. Çok güzel. Ve taban polinomu fikrini ortaya sokuyor. Bu taban polinomu dediğimiz şey cardinal functions ya da basis polinomu. Genellikle kardinal fonksiyonlar diye adlandırılma tercihi yapılıyor. Cardinal functions. Bu kardinal fonksiyonları biz genellikle şöyle L küçük l harfiyle gösteriyoruz. Lagrange'a ithafen. Mesela L sıfır, işte L bir gibi. Bu kardinal fonksiyonlarla biz bu işin içerisinden çıkabileceğimizi söylüyoruz. Peki ne bu kardinal fonksiyonlar? Buradaki ma- mantık çok basit ama çok zekice. Diyorum ki ben herhangi bir kardinal fonksiyonu P ile gösterdiğim şey çarpım anlamına geliyor. Diyor ki P, J değerini sıfırdan alayım, n'e kadar götüreyim ama J asla i'ye de eşit olmasın. Ve gideyim x eksi xj bölü xi eksi xj. Burada niye x'i j'yi i yapmıyorum? Çünkü i yaparsam bu alt taraf sıfır olacak ve bunu istemiyorum, tanımsız yapacak. Pay kısmı, yukarı kısım x ile diğer tüm noktaların farkını içeriyor. Yani bu da başka bir nokta olduğunda sıfır yapıyor. Payda kısmı normalize ediyor. Yani aslında i ile j arasındaki o farkı etkisini normal hale getiriyor. Daha standart hale getiriyor. Yani aradaki fark büyükse o zaman daha büyük bir bölüm yapıyor ki o aradaki farkın her bir birime etkisini ortaya çıkarsın. Sonuç olarak her bir ta- taban, her fonksiyonu, her bir kardinal fonksiyon sadece bir noktayı temsil etmek için kuruluyor. Ve bu noktalar arasında artık ben bir bağıntı kuruyorum. Ve ben eğer bu taban fonksiyonunu y ile çarparsam ya da fi, fxi ile çarparsam o noktanın polinomdaki payını hazırlıyorum. Polinoma etkisini hazırlıyorum. Dolayısıyla burada göreceğim şey benim ne olmuş oluyor? Diyorum ki Lagrangian interpolation formula. Lagrange interpolasyonunun formülünü ortaya çıkarıyorum. Ney bu formül ve ne gösteriyor? Diyor ki sen bir tane en dereceli bir arkadaş mı yapmak istiyorsun kendine? Çok güzel. Yap, yap. Hani seni tutan kimse yok. Ama diyor ki gel diyor, biz bunu kardinal fonksiyonlarla gösterelim. Ne yapıyorum? Toplam şeklinde yazıyorum. Ve diyorum ki i eşittir sıfırdan n'e kadar f x i çarpı kardinal fonksiyonu kullan diyorum. Böylece ne olacak? Ben burada zaten kardinal fonksiyonumla her bir nokta için her bir noktadan geçecek dördüncü dereceden bir, o dördüncü diyorum, n'inci dereceden bir polinom zaten tanımladım. Bunu y değeriyle çarpayım ve diğer noktaların arasını bu şekilde hesaplayayım diyorum.
Olay tamamen bu. Yani polinom tüm noktaların katkılarının toplamı, yani çarptığım için y değeriyle ve buradaki her katkı da kendi noktasında bir, diğerlerinde sıfır olan bir taban polinom, yani sıfıra doğru giden bir polinom gösterecek bana. Toplama yaptığım zaman bunlar üst üste binecek ve üst üste binen durumlar bir düz, düzgün elimde istediğim bir polinomu ortaya çıkartacak. Hızlıca istiyorsanız bir üç noktalı ikinci dereceden bir polinom çıkaralım. Şöyle hop yapıştırayım buraya example'ımı. Hatta example'ı başka bir sayfada yapalım. Şimdi tablo doldurmayacağız dedik ama tablo olmayacak değil. Çünkü veriler bize genellikle tablo olarak geliyor zaten. Hemen yazıyorum. Tabloyu buraya yapıştırıyorum. Diyorum ki x değerlerim f x değerlerim bire üç olsun, ikiye altı olsun, dörde de kırk sekiz olsun ya. Tamam mı? Şimdi ne yapacağım? Bana öncelikle kardinal fonksiyonlar lazım. Ne demiştik çünkü? P n x eşittir. Şimdi buna göre düzenleyeceğim o toplamı. F x sıfır çarpı L sıfır x artı f x bir L bir, yani kardinal fonksiyon bir x artı f x iki kardinal fonksiyon iki x. Şimdi yazmaya başlıyorum. Öncelikle hatta rengarenk yapalım, gözümüz gönlümüz açılsın. Yeşille başlıyorum. L sıfır x eşit olmalı. Kardinal fonksiyonun o tanımı, çarpımlı tanımı bize ne diyor? Diyor ki abi diyor, önce diyor gel x eksi x sıfırı al. Ama biz şu an sıfırdayız. O yüzden biri alacağım. Bir sonrakine geçtim. X eksi x biri al. Sonra e sen x sıfırdaydın zaten. O zaman x sıfır eksi x bir al. Çarp bunu. Bir sonraki adımım olan x eksi bir sonrakine geçtim x iki bölü x sıfır eksi x iki. Burada ne var? x bir değerim benim bir. Dolayısıyla ne olacak? X eksi bir bölü x sıfır, pardon pardon pardon.
Şimdi buradaki x bir değerim benim iki. Dolayısıyla diyeceğim ki x eksi iki bölü bir eksi iki, x sıfır değerim bir, unutmayalım. Çarpı x eksi x iki değerim benim burada dört bölü bir eksi dört dedim. Şimdi bu bir eksi dördün ne anlama geldiğini anla-, daha net anlayabiliriz. bir ile dört arasındaki şey çok büyük. Yukarıları çarptığım zaman çok büyük bir sayı gelecek ve bunu normalize etme dediğimiz şey de bu. Bunun etkisini daha birimsele indiriyorum. Aradaki farkın her bir adımına ne kadar etki eder diye indiriyorum. Sonuç olarak da bu arkadaşımız bizim x eksi iki çarpı x eksi dört bölü bir eksi iki eksi bir, bir eksi dört eksi üç çar iki eksinin çarpımından üç geldi. Harika, mükemmel, çok güzel. Şimdi mavi ile devam edelim. Bu da benim kardinal bir fonksiyonumu göstersin. Bunda ne diyeceğim? Şimdi bu sefer bire, x bire göre yapıyorum ya, bu x sıfırdı, bu x bir, bu x iki. Şimdi x bire göre yapıyorum. Dolayısıyla yukarısını x dedim, eksi sıfırdan başlatıyorum. sıfır artık dahil değil yukarıdaki gibi. Dolayısıyla x sıfırı buraya yazabilirim. Bölü x birdeyim. Dolayısıyla buradaki arkadaşım yerine x bir yazdım. Eksi x sıfır çarpı x eksi x iki. Çünkü biri atlıyorum bu sefer. x bir eksi x iki şeklinde yazıyorum. Ne yapacak bu da? X, her şeyi yerine koyduğumda x eksi bir bölü iki eksi bir çarpı x eksi dört bölü iki eksi dört yapacak. Ne olacak? Bu aşağı kısım iki eksi birden bir, iki eksi dörtten eksi iki geldi. Dolayısıyla başı eksi olmak zorunda. Çarpı x eksi bir çarpı x eksi dört bölü iki diye ben bunu kurabilirim. Devam ettirelim. Bu sefer de yeşil aldık. Ora ne alalım? Turuncu alalım. Bu sefer ne yapacağız? Kardinal, pardon, kardinal ikiye.
Kardinal iki için ne yapıyorum? Önce formülü zaten yazabilirim. X eksi x sıfır yine geliyor. Çünkü sıfırdan başlıyorum. Bu sefer x ikiye göre yazdığım için x iki eksi x sıfır çarpı x eksi x bir bölü x iki eksi x bir yazıyorum. Ne olacak bu? Ne elde edeceğim ben buradan? Yukarıya göre doldurursam eğer diyeceğim ki x bir, x sıfırım birdi. Dolayısıyla x eksi bir bölü x iki değerim benim dört. Dolayısıyla dört eksi bir çarpı x eksi iki bölü dört eksi iki olmuş olacak. Ve bu arkadaşımın sonucu da dört eksi bir, üç, dört eksi iki, iki, tabanım altı. Yukarısı da yine x eksi bir çarpı x eksi iki olmuş olacak. Ne yapıyorum? Bu kardinal fonksiyonlarımın değerlerini artık yerine koyarak etkilerini toplayacağım. Yukarıda bu P, P N X'te yaptığımız gibi. Geliyorum. Diyeyim ki P N değil, ikinci dereceden yaptığım için iki yazabilirim. P iki x eşit olmalı. Diyorum ki hop geleyim. İlk ne yapıyorum? F x sıfır değeriyle kardinal fonksiyonumu çarpıyorum. F x sıfır değerim ne? üç. üç çarpı x eksi iki x eksi dört bölü üç. üçler birbirini götürdü. Artı. Geliyorum. Şimdi L biri yerine koyacağım. Dolayısıyla f x biri alacağım. Çarpı x eksi iki çarpı x eksi dört bölü eksi iki idi. altı ile ikiyi sadeleştireceğim. Burası üç ile çarpılacak. Başında da eksi var. Dolayısıyla bunu artı yapıp buraya eksi yapabilirim. Artı geliyorum ve diyorum ki x eksi bir x eksi iki bölü altıyı ne ile çarpacağım? kırk sekiz ile çarpacağım. kırk sekiz çarpı X eksi bir, x eksi iki bölü altı. altı kere sekiz kırk sekiz yapacağı için burası da böyle geldi. İşin sonucunda bu işlemleri yaptığımda benim elde edeceğim fonksiyon, işte burayı aldım. Hatta dağıtayım. X kare eksi altı x, x kare eksi altı x artı sekiz yaptı. Şimdi eksi üç ile çarpacağım burayı. Önce şuranın içerisini yazalım. Ben burayı iki kere mi yazmışım? Evet. Şurası bir olacak. Orayı yanlış yapmışız. Yazım olarak. X eksi bir çarpı x eksi dört. X eksi bir, x eksi iki. Tamam. Şimdi daha doğru oldu. Ne yapacağım? Burayı çarpacağım. X, yine burası x kare geldi. Eksi beş x artı dört. üç ile çarpacağım için, eksi üç ile çarpacağım için eksi üç x kare artı on beş x eksi on iki yapacak. Buranın içerisinde yazalım. X kare eksi üç x artı iki yapması lazım. Bunu da sekiz ile çarptığım zaman artı sekiz x kare eksi üç x çarpı sekiz eksi yirmi dört x artı on altı. Düzenlediğimizde x kare eksi üç x kare eksi iki x kare yaptı. altı x kare yaptı. Eksi altı x artı on beş x dokuz x yaptı. Eksi yirmi dört x eksi on beş x yaptı. Artı sekiz eksi on iki eksi dört yaptı. Artı on altı artı on iki yapmış oldu. Şimdi düşündüğünüzde sadece kağıt kalemle işlem yapan bir matematikçi için tablo dol, tabloyu çizmeden etmeden doğru bir şey yakalayabilmek için güzel bir yöntem. Ki bunu bilgisayara döktüğümüzde de güzel bir yöntem. Direkt olarak polinomu oluşturabiliyorum. Ve pek çok yer, ve pek çok farklı yerde de kullanabiliyorum. Peki Newton ile karşılaştırırsak ufak bir karşılaştırma yapalım. Newton versus Lagrange. Biraz böyle avantaj, dezavantaj gibi bir karşılaştırma yapacağız. Şimdi avantajı şu. Order'larına, polinom order'ından bağımsız olarak ya da sıra olarak, daha sırasız olarak Order independent. Yani ben sıra sıra gidip de önce bunu sonra bunu, yani elimdeki verileri direkt olarak kullanabiliyorum. Hani bir tekrar tekrar bir recursive işlem yapmama gerek yok. Recursive işlemi genellikle yazılımcılar da sevmez arkadaşlar. Yazılım ve bilgisayar mühendisliği okuyan arkadaşlarım da sevmeyecekler. Çünkü makineyi yoruyor. Yani yoran bir şey. İç içe gidiyor, call stack'ini takip etmek zor vesaire. O yüzden order independent ve recursive olmaması güzel bir şey. Ek olarak direct bir closed form. Yani tekrar bir işlem dışarıya çıkmamıza gerek yok. Bir direkt bunu oturdu yerine koyduğumuzda şak diye oturacak. Tekrar tekrar türev alma vesaire işlemleri yapmayacağız. Disadvantage'ı ne olur? Newton abimde yeni veri eklemek güzel. Burada yeni veri eklediğim zaman yeniden hesaplama yapmam lazım. Neden? Çünkü taban fonksiyonum, kardinal fonksiyonum ne yapıyordu? Bütün diğer noktalarla farklarını çarpıyordu. Dolayısıyla burada bir sıkıntımız oluyor. Ne diyebiliriz? Newton easier to update, yani update etmesi, güncellemesi daha kolay bir yöntem. Ama Lagrange'da tek bir hesaplama istiyorsam, elimdeki verilere yeni bir şeyler eklemiyorsam o zaman cuk diye oturuyor. Çok ya bastım. Cuk diye oturuyor. Ama ne var? N'i ufak tutmamız lazım. Yoksa hesaplama maliyetim çok fazla artıyor. Hadi yeni bir örnekle devam edelim. Bir, bir tane daha örnek çözmüş olalım. Lagrange çünkü iyice otursun istiyorum. Bu sefer ne yapalım? Bize versin x değerlerim, fx değerlerim sıfıra üç, ikiye altmış, dörde doksan, ona yüz yirmi. Diyor ki A Bütün L x'leri yaz. B P üç x'i oluştur. Ekstra olarak da C F sekiz ne olur diye bize soruyor. Bunu daha önce yaptık ama bu sefer üçüncü dereceden olduğu için benim kardinal fonksiyonlarım ne olacak? Ne olacak? Bu sefer L sıfır x eşittir. Dümdüz yazıyorum artık. X eksi iki bölü sıfır eksi iki, hatta direkt şöyle yazalım. Eksi iki çarpı x eksi dört bölü eksi dört çarpı x eksi on bölü eksi on. L bir dediğim değer ne olacak? Bu sefer ikinciye baktığım için x eksi sıfır x, iki eksi sıfır iki çarpı x eksi dört bölü dört ile iki arasında aldığım için iki ile ikiden dördü çıkart, çıkartacağım. Eksi iki çarpı x eksi on bölü eksi sekiz. L ikiyi alalım. L iki x dediğim değer benim x eksi iki, pardon, L iki dediğim değer benim x bölü dört olacak. Buraya da yazalım. Burası x sıfır, burası x bir, burası x iki, burası x üç. dört eksi sıfırdan sıfır çarpı x eksi iki bölü dört eksi iki yani iki çarpı x eksi on bölü dört eksi on eksi altı. Ve son olarak L bir değerim de x bölü on çarpı x eksi iki bölü sekiz çarpı x eksi dört bölü altı olmuş olacak. Bu L üç tabii ki. Şimdi bunları yerine koyarak fonksiyonumu oluş-, oluşturacağım. Burayı size bırakıyorum. F sekiz yerine koyduğumuzda da ne yapacağımızı sizin denemenizi istiyorum. Böylece biraz da size pratik olmuş olur. Şimdi burada bir error analizi için bir formülümüz var. Bunu direkt vereceğim ama bunu zaten hesaplamanızı size çoğunlukla istemiyorlar. Ama yine de hani göstermiş olalım.
Error analizinde error n x diyelim. F'in n artı birinci dereceden türevi ve her bu noktalar arasındaki herhangi bir nokta olduğunu söyle, söylüyorum. Bölü n artı birin faktöriyeli çarpı pi i eşittir sıfırdan n'e x eksi xi diyerek ben hatayı hesaplıyorum. hesaplıyorum. Bu formül bize ne diyor? Hata n artı birinci türeve bağlı. Yani n artı birinci türevin değeri artıyorsa benim hatam artıyor ve benim aralığım x ve xi de diye gösterdiğim aralığım da arttıkça benim hatam artıyor. Yani daha küçük parçalı yaparsam hatam o kadar azalacak. Ee, çok büyük yaparsam yüksek osilasyonlara sebep olacağım. Yani Lagrange'ın olayı tamamen bu. Başka hiçbir şey değil. Bu, bu konuda ne diyebiliriz? Lagrange metodu bize temiz, kapalı for, formda bir çözüm sunuyor bu polinom interpolasyonları için. Ve şu ana kadar gör, gördüğümüz şeylerde Lagrange'ı implemente edebiliriz. Newton'u implemente edebiliriz. Direct formula'yı implemente edebiliriz. Ama hatırlamamız gereken şey şu. Evet, Lagrange direkt bir formül, order'a bağlı değil, sıralamaya bağlı değil ama statik. Yani bunu bir kere hesapladın mı tekrar hesaplaman gerekiyor. Newton tab tablo bazlı, daha dinamik, uzatması, eklemesi daha kolay. Bu ikisi arasında ne yapacağınızı, hangisini seçeceğiniz tamamen dinamik bir sisteme mi yoksa statik bir sisteme mi bağlı olur? Buradaki dinamik statik tabii ki de hani fiziksel dinamik, fiziksel statik, hani mekanik statik ve dinamikten bahsetmiyoruz. Dinamik dediğimiz şey değişen demek, statik dediğimiz şey sabit, sağlam, olduğu gibi kalan demek. Eğer benim için belli bir zaten veri setim varsa ve bu veri setine ekleme yapmıyorsam o zaman Lagrange kullanmak en mantıklı çözüm. Ama eğer ben Lagrange değil de benim sürekli yeni veri verim geliyor ve bu yeni verime göre ben ta şeyimi update'lemem gerekiyor, işte ee, yeni verime göre benim grafiğimi update'lemem gerekiyorsa o zaman Newton kullanacağım. Şeyimiz, bu dersimiz genel olarak bu kadardı. Lagrange interpolasyonu ile alakalı her şeyi gördük. Bundan önceki derslerimizde direkt metotlarımız dümdüz girdiğimiz, açık mı Gördüğümüz, liseden bile hatta getirip de uygulayabildiğimiz metotları gördük. Newton ve Lagrange arası, arasındaki farkları öğrendik. Neyi nerede kullanacağımızı öğrendik. Bu saatten sonra yapmamız gereken tek şey bunları tekrar edip örneklerini çözüp iyice konuyu oturt. Yani interpolasyon bu kadar. Tekrar bir exercise videosu ya da MATLAB implementation videosu gelecek ama o video gelene kadar bu konulara çalışmanızı tavsiye ediyorum. Bu konudan sonra, interpolasyon konusundan sonra curve fitting konusunu işleyeceğiz ve daha sonra da ordinary differential equations'lara numerik çözümler üreteceğiz. Yani bildiğiniz bu derste biz matematikte, analitik yöntemlerde ne en çok kullanıyorsak onların dibine kadar ineceğiz ve numeriğe çevireceğiz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz de diğer derslere de bakarak bu konuya kadar neler yaptık, neler gördük görebilirsiniz. Sonraki derste görüşmek üzere. İyi dersler dilerim.